Efendim merhabalar. Ne Var Ne Yok YouTube kanalındayız. Ramazan Tolga Yolyapan'la birlikteyiz ama sizlerden özür dileyerek başlayalım. Çünkü biz bu yayının duyurusunu yirmi bir yapmıştık. Lakin işte teknik sorunlar e, hesapladığınız gibi olmuyor. Bundan sonra bunu her hafta yapacağız ama böyle teknik sorunlarla artık uğraşmayacağız. Çünkü bunu hallettiğimizi düşünüyorum. Sizlerden özür dileyerek başlıyoruz. Teknik problemlerden dolayı bu saate kadar kaldık ve uzun da bir yayın yapamayacağız. Zira yirmi üç otuzda benim canlı yayınım var Beyaz T V'de.
Beyaz T V, evet.
Abdullah Çiftçi konuğu. O yüzden şöyle on bire kadar buradayız. Ee, hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar olsun inşallah.
Eyvallah. İlk yayınımız e, biraz dediğimiz gibi teknik bir problem yaşadık.
Evet.
Şimdi anlatsam uzun sürer.
Tabii tabii.
Ama bir saat kırk dakika bizi uğraştırdı. Ama açtık. Yani vazgeçmedik de.
Tamam, bundan. Tabii tabii.
Açtık. Ee, kısa da olsa sizlerle beraberiz ama bundan sonra her hafta biz bu işi yapacağız. Sizi de bekliyoruz.
yirmi bir sıfır sıfırda bir aksilik olmazsa.
Evet. Bir aksilik olmazsa. Hocam hemen birkaç tane, yani bu yayın amacı şu. E, bizlere hocam diyor ki ben bakım yaptırmak isteyenlere işte Marifetname kitabının özetini biliyorsun. E, en yalın haline hoca yazdı. Kitap için çok koşturuyor. Üsküdar Kitap Fuarı'nda e, ayın on dördünde saat on altıda Ramazan Hoca ile beraberiz.
on dört.
Oraya bekliyoruz sizi bizzat. İrfan Tunç yirmi altı on bin dokuz yüz seksen dört hocam. İlk yazan o olduğu için onu söylüyorum. yirmi altı on bin dokuz yüz seksen dört İrfan Tunç.
İrfan otuz bire dört. Şimdi şöyle izah edeyim. Bu yayındaki amacı anlasınlar. Çoğu insanlar şey diyor ya, doğduğumuz yer kaderimizdir diye.
Evet.
Doğduğumuz yer kaderimiz değildir. Peygamber Efendimiz de bunu şöyle izah ediyor. İnsan doğduğu tarih, doğum tarihlerimiz bizim kaderimizdir. Çünkü biz vefat ettiğimizde de mezar taşımızda doğduğumuz günde öldüğümüz gün yazılır.
Öyle mi? Yer yazmıyor.
Evet, yer yazmaz. O tarihler yazılır. Şimdi bu İrfan Bey otuz bire dört. otuz bire dört olan insanların ebcedi, bu isminin yani doğum tarihinin cifridir. otuz bire dört. otuz bire dört ne demek? otuz bire dört olan insanlarda vesvese ve evham, yani kalbiyle ilgili probleme dikkat etmesi gereken insanlardır. Ve vesvese ve evham ciddi anlamda problem oluşturabilir. Biz burada nereden görüyoruz bunu? otuz bire dört olan insanlarda aynı zamanda doğum tarihinde ve isminde Nun vardır. Nun Kur'an'da bakın altı bin iki yüz otuz altı tane ayet vardır. altı bin iki yüz otuz altı tane ayet, yani bizde muhatap olan ayet. Bunun içinde Nun'la başlayan tek ayet Kalem Suresi ayetidir. Tek Nun'la başlayan ayet. Bu kişinin de ebcedinde otuz bire dört çıkıyor. Kalem Suresi ayetini okuması gerektiğini gösteriyor. Ne anlama geliyor bu? Onlar sana büyü yapamadı ama az kalsın gözleriyle devirecekti ayeti.
Hmm.
Bu kişinin ne demek istiyoruz? Bu kişinin demek ki yıldızı düşük.
Yıldızı düşük olduğu için de kalple ilgili problem yaşıyor. Yani mevsim mutmaine. Biz buna kalp çakrası ile ilgili diyoruz. Bu kalp çakrası ile ilgili problem yaşayan insanlarda yaşam sürecine güvenmeyen, vesvese ve evhamı çok olan insanlar. Bu kişiler. O zaman ne yapacak? otuz bire dört. Çarşamba günü. Bunun günü çarşamba. Çarşamba günü üçüncü vakit. Hangi vakit bu? Bu ikindi vaktine, öğlen vaktine denk gelir. Sabah, öğlen ikindi vaktine denk geliyor. Çarşamba günü ikindi vakti Kalem Suresi elli bir elli ikinci ayeti en az on bir defa okuyacak. Bu ne için? Doğum tarihinin içinde nun olduğu için. Bu ayeti okuması gerektiği için.
Hmm.
Bir de Perşembe günü, bunun arkasında Perşembe günü En'am suresi yüz on ikinci ayet. Bu kişinin panik atak ve taşikardi gibi probleme dikkat edecek. Kalple ilgili probleme dikkat edecek. Evham ve vesvese, yaşam sürecine güvenmeme. Bu da yıldız düşüklüğü. Bunu yaparsa bizim o durumunu hafifletir, rahatlatır.
Bu yayında daha kısa seri gidelim. Vakit çok az.
Tamam.
Haftaya uzun uzun yapacağız. Süper Chat'ten bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Süper Chat.
Evet.
Oradan bize destek olun ve aynı zamanda bu kanala hala abone değilseniz ne olur aşağıda abone ola tıklayın. Ya da kanala girin, abone ola tıklayın. Ama Süper Chat'ten destekleriniz çok çok önemli. Bakın rastgele okuyacağım. Kusura bakmasın kimse. Hemen bir hanımefendi okuyayım. Fatma Yar. Nereye gitti? O kadar çok hızlı gidiyor ki. on üç on bin dokuz yüz yetmiş iki hocam.
on dokuz, on yedi, on yirmi, yirmi beşe yedi, yirmi beşe yedi, yirmi beşe yedi.
on üç on bin dokuz yüz yetmiş iki Fatma Yar. Yağıyor şu anda yorumlar.
Ya yirmi beşe yedi. Ben bu hanımefendiyle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hanımefendiyle ilgili ciddi anlamda şu problem vardır. yirmi beşe yedi olan cifrinde bu kişinin de Mü'minin suresini işaret eder. Bu neye göredir? Ebced ve cifir ilmine göre burada anlatıyorum. yirmi beşe yedi olan insanlarda psikolojik ve rahatsız olma, arafta kalma. Yani ne yerde ne gökte, araftayım dediğim kişiler vardır ya. Bu kişiler genellikle ne köklenebilir ne de ibadeti yapmakta rahatlayabilir. Yani ne yerde ne gökte dediğimiz konu bu. Bu kişi ne yapacak? Bu kişiyle ilgili bir, mutlaka boyunda akik taşı kolyesi olsun. Bu kişi arafta görünüyor. İkincisi mutlaka mutlaka Haşr suresinin son üç ayetini on bir defa mutlaka bunu okusun. Haşr suresinin on üç ayeti. Niye? Arafta kalanlar için. Hocam ben eve girsem eve sığmıyorum, dışarı çıksam dışarı sığmıyorum. Ne yerdeyim ne gökteyim. İbadetlerimi düzgün yapamıyorum. Hayatımda irade ortaya koyarken zorlanıyorum. Bu hanımefendinin arafta kalmış. Yani psikolojik ve ruhsal sorunları çok fazla olur. Bu ona şifa olacaktır. Ve mutlaka sandal ağacı yağı kullansın.
İki cümle daha tamam bitti. İsmail Uçar. Ee, Süper Chat'ten de bize destek veren kişi. O yüzden ona pozitif ayrımcılık yapacağım. Süper Chat'ten bize destek olanlara pozitif ayrımcılık var. İsmail Uçar on dört sıfır beş bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Evet.
on yedi, yirmi dört, yirmi dokuz, otuz dörde yedi.
Süper chat'ten atanlar öncelikli arkadaşlar.
Bak Türker Bey, işte bu otuz dört, bu tehlikeli. otuz dörde yedi demek bu kişinin asla ve asla hiçbir işi düzgün gitmez. otuz dörde yedi. Ee, sürekli her şey çok yarım kalır ve aşırı derece ciddi anlamda o kişiye bu kişiye para gelse dahil bile, eline para geçse dahil bile ciddi anlamda onun gidecek yeri vardır. O paranın. Yani doldur boşalt yapıyor. Bunu her şey çok yarım. İkincisi yedi. E, başa, başa beyne probleme dikkat etsin. Baş probleme ciddi dikkat etsin. Sinüzit, migren buna dikkat etsin. Her şey çok fazla yarım kalır bu kişilerin. Senin İsmail Bey. Senin yapacağın şey ne biliyor musun? Yasin suresi elli sekizinci ayeti kırk bir defa mutlaka oku. Yasin suresi elli sekizinci ayeti kırk bir defa kırk bir gün. Çünkü babadan basiretsizlik. Buna çok dikkat et. Mutlaka Firuze taşı yüzüğü de olsun İsmail Bey sizde.
Tamam. Şimdi başka süper chat'ten destek olanlardan okuyacağım. Vallahi hani maalesef öyle yapacağım. Çünkü çok mesaj var ama haftaya uzun yayın yaptığımızda diğerlerine de fırsat veririz. Tuğba Sakarya yirmi bir sıfır beş bin dokuz yüz seksen beş.
yirmi bir
sıfır beş bin dokuz yüz seksen beş. Muhammed benim göremediğim olursa sen bana söyle.
Tamam. otuz bire dört. Panik atak. otuz bire dört kalp çakrası. Panik atak problemi. Panik atak problemine çok dikkat etmesi gerekiyor ve bu kişide glutene karşı hassasiyet çıkar. Yani fibromiyalji dediğimiz. Ve aynı zamanda kalabalığa girdiği zaman çok yorgunlaşır. Tuğba'nın yüksek sese karşı hassasiyeti vardır. Bunun sebebi de bu kişinin kalbine vurur. Ve aynı zamanda ciddi anlamda
Çok özür dilerim. Süper chat'ten bize destek olanlara öncelikli bakıyoruz. Doğum tarihinizi, isminizi yazın ama süper chat'ten destek olanlara bakıyoruz.
evet.
Buyur hocam.
otuz bir dört Tuğba'nın kalp çakrası problemi var. Kalp çakrası yaşam sürecine güvenmeyen insanların problemidir ve panik atak ve taşikardi problemi. Glutene karşı hassasiyetine dikkat et. Aynı zamanda kalabalığa girdiğin zaman yorgunlaşırsın ve yüksek sese karşı hassasiyetin. Bunu anlama geliyor. Senin en büyük imtihanın nazar olacak. Herhangi bir büyü ya da musallatla ilgili bir problemin yok. Ama burada ciddi bir problem var. Bir de babaya karşı destek eksikliği ve kırgınlık. otuz bir dörtlerde çok fazladır. Yani nefsi mutmaine. Hayatında hiçbir şey seni mutmaine edemez. Tamam mı? Mutmaine değilsin. İrade korsan da ciddi anlamda her şey aksar. Sana tavsiye edebileceğim şu. Pazartesi ve perşembe günü Tuğba Hanım. Pazartesi ve perşembe günü Ya Selam esmasını üç yüz on dört defa senin esman, Ya Selam esması üç yüz on dört defa. Çarşamba ve cumartesi günü de Cuma suresi on birinci ayeti yirmi bir defa. Ve mutlaka şah damarlarına, şakaklarına ve kalp bölgene sabah akşam gül yağı kullan.
Tamam, devam ediyorum.
WhatsApp'tan açıyorum. WhatsApp'tan açıyorum size.
Ben bir iki tane okuyacağım şimdi hemen süper chat'ten yine. Ha. Elif Gözde. Bunu sen mi attın Muhammed?
Evet.
on bir sıfır bir iki bin dört.
Hı dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi.
Süper chatten atanlara öncelik veriyoruz. Süre kısıtlı olduğu için.
yirmi yedi dokuz. yirmi yedi dokuz. Mü'minin suresi on yedinci ayette yemin olsun ki her insanın üzerine yedi yol artık diyor. yedi yoldan sonrası yani yedi kat sema ve yedi nefs mertebesi. Bu kişi yirmi yedi dokuz çünkü dokuz baba demektir. Bu kişinin babadan gelen sıkıntısı var. Babadan gelen problemi vardır.
Muhammed Hoca'yı V I P'ye indirsene.
Nedir bu babadan gelen problem? Bu kişinin hayatında olan bütün aksaklık babasından gelen aktarılma dolayıdır. Yani bu kişinin hayatta baba destek eksikliği çok ciddi ve baba figürü çok zayıf. Aynı zamanda Elif Hanım, aklın kadın gibi bedenin erkek gibi. Bu ne demektir biliyor musun? Eril ve dişil enerjin çok zayıf. Yani annene annelik yapmışsın. Yani annenin baba eksikliğini sen tamamlamaya kalkmışsın. Senin yapacağın şey, sonucunu söyleyeyim.
Son cümle.
Senin yapacağın şey mutlaka ve mutlaka sana en büyük tavsiyem şu. Ya kebir, ya kebir ve ya mütekebbir. Bu iki, iki esmayı tam iki yüz yetmiş dokuz defa cuma ve pazar günleri mutlaka çek. Pazartesi günleri de salavat-ı kübra. Bunu hiç bırakma.
Hülya Esenoğlu yirmi altı sıfır beş bin dokuz yüz doksan bir. Süper chatten gönderenlere öncelikli bakıyoruz çünkü sürem çok kısıtlı.
on dokuz, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz iki.
Gece canlı yayınım var. Beyaz T V'de izleyin mutlaka. Ama bundan sonra her perşembe buradayız.
otuz ikiye beş.
Hem de iki saat.
Hülya Hanım otuz ikiye beşsin. otuz ikiye beş nefsi radiye demek. Boğaz çakrası, tiroid, Hashimoto, koa gibi ya da kadınsal problemler. Yani endokrin ve hormonsal ürolojik rahatsızlıklarının senin problemli. Bunun için mutlaka ayak topuklarını, diz kapaklarını ve dirseklerine mutlaka, bak ayak topuklarını, diz kapaklarını, dirseklerine mutlaka mür yağı kullan. Bu çok önemli. İkincisi mutlaka bir bardak suya sağ işaret parmağını koy ve Tarık suresini dinle, bu suyu iç. otuz gün devam et. Çünkü boğaz çakra problemi var. Kendini ifade etme, özgüven ve iletişim sorunun var. Ve aynı zamanda sürekli kendini inandırmak ve ifade etmek zorunda kalmışsın. Görülmüyorsun. Ama boğaz çakran çok sorunlu. Razı olacağın işler olmuyor. O yüzden bu söylediğimi mutlaka yap. Sana tavsiyem ya Hannan ya Mennan. Bak ya Hannan ya Mennan. İkisini bir sayıyorsun. Tam ne kadar yapıyorsun? üç yüz yirmi beş defa. Bunu devam et. Hiç bırakma.
Abdullah Bayrakçı yazın. Doğum tarihinizi yazmamışsınız. Yazın. Onu bekliyorum. Ee, şimdi söyleyeceğim hemen. Hülya Esenoğlu söyledik. Ya o kadar çok var ki. S L N S L N var. sıfır beş ama ismini yazmamış ki.
Hı hı.
Geç. Bir dakika. Muhammed senin attıklarına bakıyorum. Çok var. Süper chatten gönderenlere öncelik veriyoruz. Ee, Fatih Cengiz on iki sıfır dört bin dokuz yüz doksan beş.
on iki sıfır dört bin dokuz yüz doksan beş.
bin dokuz yüz doksan beş.
Fatih Cengiz.
on dokuz, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, otuz bire dört. Bak Fatih abiciğim bir şey söyleyeyim sana. Köklenemiyorsun. Yani köklenmekle ilgili ciddi problem var. Bu köklenemiyorsundan kastın ne biliyor musunuz? Şununla alakalı, şundan bahsediyorum. Senin, senin de kalbinle ilgili problem çıkıyor. otuz bire dörtsün. Ama aynı zamanda senin mizacınla ilgili problemin var. Yani depresyon tehdidin ve gerginliklerin çok fazla. Ani öfkelenme problemin çok fazla. Sana ben şöyle bir tavsiyede bulunayım. Tamam mı? Sen kalp çakranı düzenlersen hayatında hiçbir şey yarım kalmaz ve depresyona girmezsin. Bu önemlisi. Bunun için ne yapacaksın kıymetli abicim? Birincisi sana da En'am suresi, En'am suresi yüz on ikinci ayeti en az yirmi bir defa okumanı tavsiye ediyorum. Ve mutlaka pazartesi, salı ve cuma günü. Süresi yok bunun. Yapabildiğin kadar yap. Bugünlerde ya ber. Bak iki R L. Ya ber üç yüz on dört defa yapıyorsun. Bu senin depresif durumdan kurtulur. Çünkü bu kişinin, bu kişiler intihara eğilimli kişilerdir.
Dilek A Türk sıfır altı sıfır bir bin dokuz yüz seksen beş. Yağıyor hocam, yağıyor.
Dilek.
E, gönderin süper chat'ten özellikle destek olanlara öncelik veriyoruz.
on sekiz, yirmi üç, yirmi dört.
Ben sırasıyla yazıyorum Türk abisi.
Sırayla mı yazıyorsun? Tamam.
otuza üç.
Çok var ama.
Dilek Hanım. otuza üç. Bak sindirim sistemi problemi çok dikkat et. Sindirim sistemi önceliğin. Buna çok dikkat et. Sindirim sistemi problemi. Maddi umutsuzluk. Hayatında en büyük problem maddi umutsuzluk. Bu da önemli. Ve şunu öncelikle vereyim. Bu kişinin de boyun ve bel bölgesinde problem yaşar. Sebebi de şu nazarla ilgili. Sana da şöyle bir tavsiye de vereyim kıymetli hanımefendiciğim. Birincisi pazartesi günü Ya Rafi esmasını, Ya Rafi esmasını yüz on üç defa okuyorsun. Ve cuma günü de bu senin için çok önemli. Maddi umutsuzlukların ve hayatında sürekli kendini arayıştaki durumunu bulman için de mutlaka Bakara suresinin ilk beş ayetini ikindi vaktinden sonra yedi defa.
Tamam. Çok hızlı gidiyorum. Oo. Mustafa Akan. Onu okumadık değil mi? on sekiz sıfır yedi bin dokuz yüz seksen dokuz. Bunları, bunları not alalım. Bu hafta Süper Chat'ten bize bunları destek atanları WhatsApp'tan Muhammed sırasıyla atıyor bana.
on dokuz yirmi yedi.
Haftaya bunların hepsini değerlendirelim. Haftaya bizi izleyin. Ee, çok ayıptır, günahtır.
Mustafa abi kırk üçe yedi. Abi kırk üçe yedi şöyle bir problem. kırk üçe yedi olan insanlarda en büyük tehdit şudur. Büyüyle ilgili tehdit olasılığı çok yüksek. Büyü olma ihtimali çok yüksek kıymetli abiciğim. Büyüden dolayı da hiçbir şekilde hiçbir yerde ne aile olabilirsin, aile olsan da sürekli dağınıklık olur. O yüzden sana Ayetel Kürsi'nin tamamını bir defa, son iki satırını yetmiş defa otuz üç gün okumanı tavsiye ediyorum.
Ekrem Bey, size okuyacağım şimdi. Ekrem Çevik.
Ve mutlaka ve mutlaka en önemlisi kıymetli abicim, en önemlisi senin için hiçbir şekilde ya mütekebbir esmasını bırakma. Sayısı çok önemli değil ama büyüyle ilgili problem olabilir. O yüzden sen bunu çözersin bu işi.
Ekrem Çevik otuz on bin dokuz yüz doksan bir.
yirmi dörde altı Türker Bey. Bu kişi yirmi dörde altı olan kişiler e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu merkezlenemez. Merkezlememek ne demek biliyor musun? Yer tutamaz. Bir yerde bulunamaz. Sabitlenemez. Bu çok değişken. Ve altı aynı zamanda anksiyetesi, buna çok dikkat. Ama ondan evveli bu kardeş, bu kardeşimizin çok ciddi anlamda kaygı problemi çok yüksek. Bunun için bu kardeşimize boynunda mutlaka kehribar kolyesi olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü yine söylüyorum, bu kişiler eğer biraz kafa atarsa, kaygı problemi biraz kafa atarsa gelgitler yaşar. Bu sıkıntılı. Ve son olarak bunu da söyleyeyim, ne yapması gerektiğini söyleyeyim. Bu kişinin yapması gereken şey şu. Bir bardak suya en az yedi defa Beyyine suresini oku ve iç kardeşim. Bakın ben bunları anlatıyorum ya. Bak bunlar ebcedleri, cifri ebcedlerdir, tamam mı? Beyyine suresine kısa not vereceğim. Sonra devam ederiz. Aleyhisselam Beyyine suresiyle ilgili ne söylüyor biliyor musun? Eğer Beyyine suresinin içindeki sırrını bilmiş olsaydınız, bütün işinizi, gücünüzü, evlatlarınızı bırakır, sadece bu surenin içindeki sırrı arardınız.
Allah Allah.
Bak bu Beyheki ve bu hadisler vardır.
Son dört dakika.
O yüzden böyle kısa notlar ve şeyler söylüyorum ya, bunlar sizin cifriniz. Doğum tarihiniz içinde sırrınız, isim ve doğum tarihiniz içinde bunları önemseyin.
İki kişi okuyacağım. Arzu. Önce Arzu Tonyalı okuyacağım, sonra senin adını okuyacağım.
Sonra
Arzu Tonyalı on yedi on iki bin dokuz yüz doksan üç. Süper Chat'ten yazanlara öncelik verdik. Haftaya böyle bir buçuk iki saat boyunca sizlerle beraber Süper Chat'ten bu hafta atanlara da baktık. Abone olun kanala. Ne var ne yok YouTube'a abone olun. Bugün teknik arızadan dolayı bir saat kırk dakika geç kaldık. Devam ettirmek isterim yayını ama yirmi üç otuzda Beyaz T V'de canlı yayınım var.
arzı otuz üçe altı, otuz üçe Arzu Hanım otuz üçe altı olan insanlar annesine annelik, kocasına annelik, yani kendi kul hakkına çok girer.
Süper Chat'ten yazın.
Birincisi mutlaka mutlaka hayır demeyi öğreneceksin. Bu çok önemli. İkincisi çok fazla geçmişte yaşıyorsun. Anda kalamıyorsun. Bununla ilgili ciddi anlamda geçmiştesin. Anda değilsin. Ama hayır demeyi öğreneceksin. Sonda söyleyecek lafı başta söylersin. Yanlış anlaşılırsın. Bu da senin yanlışın. Diline dikkat etmen lazım. Sana kıymetli kardeşim tavsiyem Ya Rafi esmasını üç yüz otuz altı defa pazartesi günü, sonunda da Ya Hafi perşembe günü yüz yirmi yedi defa. Bunu hiç bırakma. Hafta gün sayı yok. Bunu hiç bırakmıyorsun ve mutlaka ve mutlaka el bileklerine Şakaklarına ve şah damarlarına lavanta yağı yirmi gün kullan sabah akşam. Bu sana iyi gelecek, şifa olacak. Ama tekrar söylüyorum sana, kendi kul hakkına çok giriyorsun. Buna çok dikkat et.
Peki o Muhammed Attığın da isim yok ama Kayra mı?
Kayra.
Soyadı ne?
Evet. Evet, yazıyor ismi.
İsmi de versinler ki.
Kayra Şentürk.
Kayra Şentürk.
Annenin Selen.
Soy ismi vermesinler, isim versinler.
sıfır beş sıfır bir iki bin yirmi bir sürekli hasta oluyormuş hocam. Zatürreymiş, hastanedeymiş.
Şu anda hastanedeymiş.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi, bir dakika. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz, dokuz, on, on bir, yirmi dokuz, on bir, iki. Ben bir şey söyleyeyim mi? Zatürre, tüberküloz ve kan. Bu yirmi dokuzu on birlerde iki vardır. Anne karnındandır, tamam mı? Bak, zatürre, tüberküloz ve kanla ilgili problemler. Bu çocuk sürekli bununla ilgili rahimde, yani e, sakral bölgesi dediğimiz bölgede ve mide bölgesinde problem yaşar. Bu çocuğun mizaçla ilgili problemi var. Mizaçla ilgili niye problemi var biliyor musunuz? Anneden gelen, annesi, anneyle ilgili korku ve kaygısı var. Bu çocuğun mizacı kayıyor. Bu çocuğa tavsiyem, sabah aç karnına bir bardak suya bir çay kaşığı çörek otu yağı, tamam mı? Bu suyun içine de ya baki, entel baki, ya şafi, bunu okuyun.
Kübra Altınbaş. Yok. Günoğlu. Günoğlu.
Kaç defa? yüz üç defa. Ya baki, entel baki, ya şafi. yüz üç defa. Bu bir, bak bir bardak suya bir çay kaşığı udindi yağı döküyorsun, bunu okuyorsun. Bu çocuğa aç karnına iki üç yudum içiriyorsun. Akşamları yatmadan önce de yine bir bardak suyun içine bu çocuğa Tarık suresi dinletirken bir bardak suyun içine de ya mütekebbir ya mennan, ikisi bir on bir defa suyu için ve çocuğun mutlaka ve mutlaka sağ bileğinde, bu çok önemli, obsidiyen taşı olsun. Şifa olacak.
Kübra Günoğlu yirmi iki sıfır iki bin dokuz yüz seksen sekiz.
sekiz, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. otuz ikiye beş. Bu da boğaz çakrası ilgili problem. otuz ikiye beş olan insanlar görünmez ve kendini ifade etme noktasında çok zayıftırlar. Yani senin gibi insanlar iftiraya çok maruz kalırlar. Aynı zamanda sürekli kendini anlat, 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 ifade et derken ifade edemezsin, problem oluşur.
Son bir kişi seç Muhammed. Bir, bir kişi seç.
Sana tavsiyem şu: Hud suresi ikinci ayeti on bir defa, Şuara suresi sekseninci ayeti on bir defa. Bunu kırk gün hiç bırakma.
Kaya Bilal.
Kaya Bilal doğum tarihi onun.
sıfır beş sıfır dokuz bin dokuz yüz seksen sekiz.
Bu da evet. Ee, açıklayacağım şimdi. Bunu açıkladıktan sonra size bir konuşma yapacağım.
yirmi altı,
Evet.
bir, kırk, kırka dört, Bak Bilal kardeşim şunu söyleyeyim ben sana. Senin yıldızın da çok aşırı düşük. Bak sana tavsiye ediyorum. Yıldızın çok fazla düşük ve ciddi anlamda yani birisine dese ki mesela Kaya'ydı, bunun ismi neydi?
Kaya Bilal.
Kaya Bilal değil mi? Dese ki şu işi yapalım. Bilal, Kaya Bilal o işi yapsın, o iş batar. Ama ben yapsam yürür giderim. Ama fikir ondan çıksın. Tamam mı? Bu kişilerde ciddi anlamda basiretsizlik vardır. Tamam mı? Basiretsizlik. Bu basiretsizliğini çözmenin en güzel yolu ne biliyor musun güzel kardeşim? Ben sana söyleyeyim. Yasin suresinin son iki ayetini yirmi bir defa pazartesi, salı, çarşamba, tamam mı? Bu çok önemli senin için. Saffat suresi onuncu ayeti perşembe, cuma, cumartesi. Bunu mutlaka yap. Tamam mı? Yasin suresi son iki ayeti haftanın üç günü. Diğer kalan üç günde Saffat suresi onuncu ayeti. on bir yirmi bir defa yap. Biiznillah senin feleğin döner. Çünkü feleği ters bu kişinin. Feleği ters olan insanlar ne olur biliyor musun? Aslında biraz da bize benzeyen insanlardır. Ee, çok mücadele ederler. Ama bu kişiler anneye bak, babaya bak, evlensen de anne babaya bak. Hep yük alırsın. O yüzden sana bu şifa olacak.
Şimdi yayını noktalandırmak zorunda kalıyoruz. Çok özür dileyerek biz bugün yirmi birde başlayacaktık.
Evet, yayınım var.
bir saat kırk dakika teknik arıza yaşadık. Bugünün affına sığınıyoruz. Çünkü yirmi üç otuzda benim Beyaz T V'de canlı yayınım var. Takdir edersiniz ki bak kaç dakika kalmış.
Hı hı.
yirmi beş dakika sonra yayına gireceğim. Daha takım elbise giymedim, makyaj falan filan hiçbir şey yok ortada.
Evet.
E, o yüzden noktalandırıyoruz ama artık her perşembe saat yirmi birde biz buradayız. Ne var ne yok YouTube'da Ramazan Hocam'la beraberiz. Ve tabii e, yüzlerce mesaj geliyor. Bu biraz şans işi. Öyle hani söyleyebilmek şans işi. Bu şansı daha da düşürebilmek için Süper Chat'ten destek olanlara öncelik veriyoruz.
Hı hı.
Destek olan çok kişi var. Hepsini not aldık. İnşallah önümüzdeki hafta belki bu önümüzdeki haftaya özel iki kere mi yapsak acaba hocam? Salıda mı yapsak? Bir konuşalım onu senin işine göre.
Yapalım. Tamam, istişare yaparız.
Çünkü e, çok birikti. Bu birikmelerin biraz önüne geçebilmek için haftaya iki kere yapabiliriz belki.
Buradaki amacım insanlara şunu söyleyelim. Bizim buradaki amacımız herkese cevap veremeyebiliriz. Ama amacımız şu.
Tabii yani bu küsmesinler, bize darılmasınlar.
Ee, çoğu insanlar çok fazla sağda solda hocam ben gidiyorum, bende bu var diyorlar, bende büyü var diyorlar, bende şu var diyorlar. İnsanlar doğum tarihi günah yıl yazarken altına da ne öğrenmek istediğini de yazsınlar. Bu çok önemli.
Doğru.
Ben onun cevabını da vereyim. Yani örnek veriyorum. Bir kişi yazmış mesela. on beş sıfır dokuz bin dokuz yüz doksan beş Meral. Altına yazsın. Bu problemim var. Bununla ilgili ne yapabilirim? Bunu yazın, sorun. Ben size cevabını vereyim. Çünkü bununla ilgili istismar, dolandırma, çok para harcıyorsunuz. Bizim amacımız şu. Burada şu an kaç kişi var? beş yüz otuz bir kişi. Buradan on kişiye yardımcı olabilirsek bizim için şey bulur.
Doğru.
Destekleriniz için teşekkür ederiz.
Yani yüzlerce kişi yazıyor. Bir de abone olmayanı bir sonraki yayında o sohbeti almayacağız. Abone olmak şart koşul.
Evet.
Ee, ve dediğim gibi şansı da düşürmek için Süper Chat'ten destek verenlere öncelik var. Ama haftaya iki kez yapabiliriz. O yüzden bizi Instagram'dan takip edin. Duyuru yaparız. Bir afiş hazırlarız.
Tamam. Öyle yaparız.
Bu hafta böyle bir sıkıntımız oldu, teknik arıza.
Öyle yaparız.
Ama haftaya bu yayınlar artık ebedi olarak inşallah devam edecek.
İnşallah. Herkese teşekkür ederiz ilgi alaka için.
Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi geceler. yirmi üç otuzda Beyaz T V açın, izleyin.